Dostlar, herkese selam. Otomobil fiyatları ucuzlamaz ama niye böyle bir milyon T L altında çok fazla arabayı konuşmaya başladık? Şöyle şeyler oluyor yani e, Çinli markalar geliyor. Bunun yanında Avrupalı markalar Çinlilere önlem almak için daha uygun fiyatlı arabaları üretmeye başlıyor. Ortalık bir, yani daha doğrusu ben bunu <laughs> kullanmayı çok seviyorum. Çarşı pazar bir karışıyor. Hani o araba bir buçuk milyon oldu, tamam artık o fiyatta falan gibi bir şey yok. Ee, o arabanın rakibini üreten, rakiplerinden birisini üreten Çinli bir geliyor. İşte bir tanesi geldi dokuz yüz yirmi bin liraya e, kompakt S U V satmaya başladı. Araba satabiliyor. Çin'den daha uygun fiyatlı arabalar gelecek. Bugünün kurlarına göre bahsediyorum arkadaşlar. Yani bana hani atıyorum o marka Çinli gelecek dediğim marka ya da model Mayıs'ta geldi. Mayıs'ta euro bilmem kaç lirayken bu kadar demiştir ama bu kadar oldu falan gibi bir şey söylemeyin. Bugünün kuruyla söylüyorum. Yani bugünün kuruyla daha uygun fiyatlı Çinli otomobil modelleri gelecek. Neler gelecek? Bugüne kadar gördüğümüz Türkiye'de Çinli markalar adına e, C segmenti ve D segmenti S U V modeller oldu. Bunların dışında herhangi bir Çinli model, herhangi bir Çinli marka satışa çıkmadı. Ne olacak peki iki bin yirmi dörtte? iki bin yirmi dörtte markalar özellikle B segmentindeki S U V ve sedan modellerini getirmeye başlayacaklar. Durum böyle olunca, e, daha uygun fiyatlı otomobilleri satışa sunmaya başlamış olacaklar. Çinliler uygun fiyata araba satmak zorunda. Ya bu tartışmasız bir gerçek. Toyota Corolla Sedan'ın bir milyon olduğu yerde, e, Çinli bir markanın otomobil pazarlayabilmesi çok zor. Fiyatlar böyle bir milyon, bir nokta bir milyon civarındayken Çinli marka yani arabasını getirip bir nokta üç milyona, bir nokta dört milyona satamaz. Çünkü ne olursa olsun Çinli marka imajı var. Onun için çok iyi çalışmaları ve çok iyi pazarlamaları gerekiyor. Bu nedenle işte B segmenti, e, S U V ve B segmenti sedan daha uygun fiyatlı benzinli motorlu, elektriklilerden söz etmiyorum, araçlarını satmaya başlayacaklar. Aynı zamanda küçük uygun fiyatlı şehir elektrikli araçlarını da Türkiye'ye getirecekler. İşte otomobil fiyatlarındaki değişim bu yönde yaşanacak. Yoksa en başta söylediğim gibi bugünün sistemi, bugünün, e, maddeleri değişmediği sürece otomobil fiyatları ucuzlamaz. Ama Çinli marka B sedanını getirdiği zaman daha uygun bir fiyata satar ki satmak da zorunda. Yani fiyatları yükselttikçe satışları biter, tükenir, e, geldikleriyle kalırlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.